Kim o? Orada biri mi var? Yine mi? Hayır! Ya! Hayır. Bay Higgins, bu saatte ne yapıyorsunuz?
İyi akşamlar Dana. Güvenliğimizi güncelliyordum. Aşırı temkinli diye bir şey yoktur. Değil mi? Dana?
Aa, aa, özür dilerim. A- acaba Doktor Remzi içeride mi?
Tabii içeride. Her zamanki gibi mesai yapıyor.
Yine mi kabuslar?
Ah, uyanıkken bile karanlık görüyorum. Her yerde ve herkeste.
Dana, yaşadıkların insanın hafızasından kolayca çıkmaz.
Önceleri babamın beni kaçıranlara istedikleri her şeyi vereceğinden emindim. Ama o bodrumda günler geçip gidiyordu ve ben neden bu kadar geciktiğini anlayamıyordum. Sonunda o paslı eski kaşığı elime aldım ve onu kullanıp olanca gücümle kazdım. Aylarca uğraştım. Belki de bana öyle geldi. Karanlıkta zaman algısı kalmıyor. Ama sonra ışık öyle sıcaktı, öyle güven vericiydi ki sanki ömrümde gördüğüm ilk ışık oydu.
Nur taşı sana çıkış yolunu göstermiş.
Başka şeyler de gösterdi. Beni kaçıranların içlerindeki karanlık gibi.
Ama başkalarında da karanlık gördüm. Mesela babamda. İşte o an nihayet anladım. Elinde onca para vardı ama benim fidyemi ödemeyi denememişti bile. Onun için buna değmezdim. Belki de haklıydı.
Dana, yapma.
Belki de kurtarılmayı hak etmiyordum. Belki bunu da hak etmiyorumdur.
Babanın yaptıkları ya da yapmadıkları yanlıştı. Senin suçun yoktu. Zamanla kendini gerçek haline görmeyi öğreneceksin. Ve o gün gelinceye kadar kılavuzluğuma güvenebilirsin.
Deneyeceğim doktor.
Hayır!
İspanya, Sevilla'nın yirmi kilometre güneyi. Saat on. Nura, Işık.
Bir şey var mı?
Sen de?
Macaristan'da bir çocuk var.
Taş hamile olduğundan emin misin?
Ulaşabildiğim bütün bilgiler bunu işaret ediyor. Ah! Bavulumu bile hazırlayamayacağım.
Şimdiden üç taş hamili kaybettim. Bir tane daha kaybetmeyeceğim.
Ah!
Paris, Fransa. Saat on on beş.
Ah! Şunu keser misin?
Ne var? Güçlerimi kontrol etmeyi antrenman yapmadan nasıl öğrenebilirim ki? Hem bu kadarcığı canını yakmaz.
Sinirimi bozuyor. Dana, her şey yolunda mı?
Doktor Remzi'den şüphelendiğiniz oldu mu hiç? Mesela gerçek niyetinden.
Bu saklı karargah ve gizli kapaklı işlerini düşününce <laughs> ona inansan iyi olur. Onu biraz araştırdım.
Ve?
Şey, adam söylediği kişi bir araştırmacı ve hayırsever. Nur taşlarının erbabı.
O kadarını anladım. Ama yine de
Dana, bir şey mi oldu?
Biliyorsun insanlardaki ışık ve karanlığı görebiliyorum. Şey, Remzi'dekiler hariç.
Neden peki?
Bilmiyorum. Sanki üstünde bir tür perde var.
Ne olduğunu biliyor musun? Nur taşına hakim olmayı henüz öğrenmedin. Hepsi bu. Benim aylarımı aldı. Ve bu arada bir sürü mobilya kırıldı. <laughs>
Efendim, bunu okumanız gerek. Sizi bekliyorlar. Tabii onları da.
Jeti hazırlat.
Macar hava sahası. İrtifa otuz beş bin feet. Saat on iki.
Pekala. Bir tür yarışta olduğumuzu anladık doktor. Ama kiminle yarıştığımızı da söyler misiniz?
Bana inanacağınızdan şüpheliyim.
Lütfen bir deneyin.
Pekala. Bağdat düştükten sonra nur taşlarına ne olduğunu size anlatmadım değil mi? Alimler taşları İspanya'ya götürdü. Bu Huras el-Hikme'nin başlangıcı oldu. Yani nur taşlarını koruyan muhafızların. Taşların gücünü bütün insanlıkla paylaşmak istiyorlardı. Taşların bilgeliği bir bilgi ve eğitim abidesinden geliyordu. Bu sayede taşlar yeni bir binaya ilham kaynağı oldu. Bu binanın çatısına özel bir amacı olan altın bir kubbe oturtuldu. Huras el-Hikme tıpkı mücevher işleyen kuyumcular gibi doksan dokuz taşı bu kubbeye yerleştirdi. Güneşin ışığını emen nur taşları bu ışığı güçlendirip odaklayarak ışıktan daha fazlasına dönüştürdü. Onu tam bir bilgi pınarına çevirdiler. Işınlar kubbenin içinde duranların hem zihinlerini hem de bedenlerini aydınlattı. İşte burası bilgi kalesiydi dostlarım. Ama kale çok ayakta kalmadı. Yüzyıllar önce yıkıldı.
Peki ama neden?
Evet, bizi merakta bırakma doktor.
Huras el-Hikme'nin genç ve hırslı bir üyesi yüzünden yıkıldı. Adı Rugal'dı. Yani Saint Louis'de peşine düşen adam.
Ağır ol, dur biraz. Daha az önce kalenin yüzyıllar önce yıkıldığını söyledin.
Bu Rugal denen adam nasıl hala hayatta olabilir?
Pilotunuz konuşuyor. Kısa süreli inişe geçeceğiz. Lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Hikayeyi başka zaman bitiririm. Şimdi doksan dokuz üyesi olarak ilk göreviniz geliyor. Size üniforma da hazırladım.
Askeri hava üssü, Macaristan. Saat on iki yirmi.
Ah, sanki ordudaymışım gibi.
Bence epey güzeller. Yani sanki aha, görevliyim.
<laughs> Evet, harika. Huhu, yeni sandalyeme bayıldım.
Doktor Remzi. Ben İştvan Kovaç. Hemen geldiğiniz için teşekkürler.
Bizden nasıl haberiniz oldu?
Hanımın kaçırılışı tüm haberlerdeydi. Tabii dedikodular da vardı. Yani bir tür büyülü taş hakkında.
Bu büyü değil. Bu gerçek.
Peki ya diğer taş hamili? O iyi mi?
Bilmiyoruz. İçeri komando yolladık ama gelen son raporlara göre bina onu ele geçirmiş.
Bina mı? İnanamıyorum.
Yani gireceğimiz yer orası mı?
Çocuğun tasarımlarımıza yardım edebileceğini sandık. Güya o çok zeki olmalıydı. Bir dahi.
Peki ne terslik oldu?
Gördünüz değil mi? Binanın otomatik sistemleri çıldırdı ve kendi adamlarımıza düşman oldu.
Ee, orada tam olarak ne yapıyordunuz?
Bu gizli bilgi. Başka bir şey anlatamam.
Peki ya çocuk hakkında?
Çocuğun adı Miklos Sekalhi'ydi. on üç yaşında. Ona bir mühendislik dehası diyebilirsiniz. Hemen hemen her şeyi tasarlayıp sonra da inşa edebiliyor.
Şüphesiz ki nur taşı sayesinde. Bu da onu cami yapıyor, yani toplayan.
Kim?
Ha, devam edin lütfen.
Psikiyatrımıza göre o sosyal ve duygusal olarak olgunlaşmamış biriymiş. Makineleri insanlara yeğliyor.
Merhaba hala.
Merhaba Miklos.
Güvenlik taraması yap. Veri lazım. Tehdit olasılıkları?
Mevcut tehdit yok. Çok sayıda tehdit unsurunun dönüş olasılığı yüzde doksan sekiz.
Hmm. Yetki alma vakti. A, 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 oh. Yetki reddedildi.
Hatırlatma. Tasma güvenliğiniz için takıldı.
Mantık hatası. Acının güvenlikle bir ilgisi yoktur.
Miklos.
Hı?
Sakın korkma.
İzinsiz giriş alarmı. Tehdit seviyesi yüksek.
Sana yardım etmek istiyorum.
Yardım mı?
O, ah.
O zaman bana yetki ver.
Yetki mi? Hiç anlamıyorum.
Yani izin ver gideyim.
Seni engelleyen kim?
Bu. İşte beni bu engelliyor.
Bırak ona bir bakayım. Kaybedecek çok şeyin yok Miklos. Zamanında tükeniyor.
Kötü bir şey olmaz. Benimlesin, unutma.
Bu sensörler düşünce dalgalarını izliyor olabilir. Tasmayı çıkarmayı düşünsen bile elektrik veriyor, değil mi?
Yerimden yirmi metreden çok uzaklaşınca da buraya hapsoldum.
Hayır olmadın. Bir dakikalığına başka bir şey düşünmeye çalış. Sana yardım edeceğim.
Başka bir şey düşünemiyorum.
Anlıyorum. O zaman beni can kulağıyla dinle. Ne yaparsan yap. Sakın gergedanları düşüneyim deme.
Gergedan mı? Aa! Aa!
Özür dilerim. Düşündüm ki dikkatini dağıtabilirsem.
Başardın.
Peki niye?
Saçımı kopardığın için.
Yetki verildi.
Özgürüm. <laughs>
İkinci bölgede ihlal. İkinci bölgede ihlal.
Senin için geliyorlar Miklos.
O tasmayı tekrar takmam. Asla.
Doktor Remzi, burada bir sorunumuz var. Biraz yardım gerekiyor.
Sakin olun, ilgileniyoruz.
Tuzaklar yüzde yüz etkili olsun istemişlerdi. Ben de çeşit çeşit tuzak kurdum.
Çok etkilendim. İletişimlerini bozabilir misin peki?
<laughs> Çocuk oyuncağı.
Taş hamilini kurtarın, onu dışarı çıkarmalısınız.
Tekrar edin. Doktor, Doktor Remzi.
Taş hamilini...
Ah, bağlantı koptu. Aa! Ah! Ah!
İyi misin?
İyiyim. Ama telsiz bozuldu. Anlaşılan yalnız kaldık.
Sanırım bu yöne gitmeliyiz.
Olumsuz. Aşağı düşeceksiniz.
Bizi buradan kurtaracağım. Korkma.
İri yarı olanın kütlesine oranla imkansız bir kas gücü var. Ah, daha güçlü tuzakları devreye sokacağım.
Bence onları daha basit bir şeyde durdurabilir.
Dana, tutunacağım yeri göremiyorum. Bana daha çok ışık gerek. Hey, neler oluyor?
Çok fazla karanlık var.
Yapabileceğimiz bir şey olmalı.
İçerisinin güvenliğinden emin olana dek başka komando yollamam.
Artık gitme vakti Miklos.
Dosya içeriklerini indirmeliyim. Halayı da unutamam.
Dana, bunu sensiz başaramam.
Ama yardım edemem.
Edebilirsin. Şu an sen kendine inanmasan bile ben inanıyorum. Sen ışık nurasın.
Hayır. Bunu hak etmiyorum. Ben hiçbir şey hak etmiyorum.
Ya kalanlarımız ne olacak? Kurtarılmayı hak etmiyor muyuz? Ben de mi? Şimdi ne tarafa gideceğiz?
Şu tarafa.
Uyarı. Tehdit çok yakın.
Uzak dur benden.
Sana yardım etmeye geldim.
Onlara kulak asma.
Miklos, bu adam senin dostun değil.
Hayır. O bana yetki verdi. Siz tasmayı yine takmak istiyorsunuz. Artık tasma yok. Ben silah yapmak istemiyorum. Bomba yapmaksa istemiyorum.
Silah mı? Bomba mı? Sen neler diyorsun?
Tehdidi ortadan kaldırma süreci başlatıldı.
Ha? Ha? Ah! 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 Miklos sakın yapma. Lütfen.
Weller, acı dalgalarını binaya gönder.
Binanın neresine ve kime?
Binanın tamamına yayman gerek.
Ama o zaman Novaf'la Dana da etkilenecektir.
Başka çaremiz yok.
Üzgünüm çocuklar.
Bütün tehditler hedef alındı. Hata, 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 hata.
Rugal'ı bul. Ben Miklos'a bakacağım.
Yetki verilmedi.
Bak Miklos. Gördün mü? Senin yerin bizim yanımız.
Hayır, ben yalnız olmalıyım.
Bu hiç de iyi bir şey değil. Bazen dostlara ihtiyacın olur.
Ne için?
Bir sürü şey için.
Birini söyle.
Sana kim olduğunu hatırlatsınlar diye. Ne yapıyorsun?
Her zaman yaptığım şeyi. Değerlendiriyorum. Mantıksal olarak.
Bana bak. Sen yüreğinin sesine güvenemez misin? Bir dostum bana yardım edene kadar ben de güvenmiyordum. Şimdi de ben sana yardım edeceğim.
Buldum.
Ah! Miklos, dur!
Ah!
İşe yaramaz.
Biraz daha genişletirsem içinden geçebilirim.
Demek istediğim o seçimini yaptı.
Çocuk nerede?
Rugal'la birlikte gitti.
Rugal mı? O burada mıydı?
Neden onu durdurmadınız?
Çünkü onunla gitmek Miklos'un isteğiydi.
Onun ne istediği kimin umrunda? O çocuğa çok yatırım yaptık.
Haklısınız Bay Kovacs. Miklos daha çocuk ve onu rızası dışında hapsettiniz. Ona zorla silahlar yaptırdınız.
Bu gizli bilgidir. Söylemiştim. Bu konuda konuşamam. Sizce Rugal denen adam Miklos'u nereye götürecek?
Üzgünüm. Bu da gizli bilgidir.
Miklos'un orada öylece durmadığını bilmeliydim. Bunu bilmeliydim.
Aklımı çalmıyor. Miklos iyi bir çocuktu. Biraz tuhaf olabilir ama özünde iyi biriydi. Onu uyarmamıza rağmen Rugal'ı seçti.
Birine doğruyu söyleyebilirsin. Ama bazen sana kulak vermeleri biraz zaman alır.
Devam edecek.